Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, oh, think it's empty again. Better fill it up before I go.
Herkese selamlar. Oyunculuk challenge'larımıza devam edelim diyorum. Bunun gibi zaten iki video daha gelecek. Tren geçecek. <laughs> Sıradaki challenge'ımız gene audition odasında sizden istenilebilen duygular üzerine iki erkeğimiz olacak yanımda. Sizden istenilen duygular üzerine e, örnekleyeceğimiz bir challenge olacak. Sizden neler istenebilir? Gülmeyi yapmıştık bir önceki videoda gördüyseniz. Sırada, sırada ağlama. Ağlama challenge yapacağız. Ağlayacaklar. Bedran ağlayacak. Ve Emir. Çok mutlusunuz bakıyorum. Az sonra ağlayacak haliniz yok ama hadi görelim bakalım nasıl ağlıyorlarmış. Bol şans gençler. Gençler hazır mıyız?
Hazırım.
Şimdi ben bir tüyo vermek istiyorum. Onlar duymasın. Şimdi belli duygu geçişleri isteniyor ya sizden. Audition'da istenecek ağlama, gülme, artık sinirlenme, her neyse. Sadece yüz değil beden dilinizde kullanırsanız bu oyunculuğunuza destek olacaktır. Aman e, bizimkiler duymamış olsunlar. Evet, başlayalım bakalım. Önce bir kaslarınızı gevşetin, yüz kaslarınızı. Tamam mısınız? Hazır mıyız?
Hazırım.
Emir? Arkadaşlar hazır mıyız?
Yes.
Hazırsak ağlama challenge'ımız başlasın. Şimdi harika bir futbol maçındasınız ve siz ekipsiniz. Beyninizi yakan bir matkap var. Gülmek yok, gülme. Gülme challenge değil. Ee, son dakikada berabere giden maçı son anda kaybettiniz. Bu nasıl bir ma mağlub mağlubiyet miydi kız? Mağlubiyet değil mi? Mağlub mağlubi mağlubiyet.
Dur dur dur.
Hazırsanız ağlama challenge'ımız başlıyor. Saçlar okey mi? Kaslar gevşedi. Harika bir futbol maçı çıkarıyorsunuz. Siz bir ekipsiniz. Berabere gidiyor maç ve bir anda son dakikada yeniliyorsunuz. Ama her şey sizin lehinize giderken yeniliyorsunuz ve bu mağlubiyetin acısını bize, kameralara verin. O nedir? Bir düşünün. Sinir mi, can acısı mı, hırs mı? Artık ne beklentiniz varsa o maçın sonunda neye ulaşacaksanız. Neyse onun yenik düşmenin acısını ağlayarak o duyguları bize verin bakalım.
Beden dili dedim, farkında mısınız? Beden dillerini kullanmıyorlar. Halbuki çok büyük bir coşkudan sonra, yorgunluktan sonra inanılmaz bir beden şeyi çıkması lazım. Böyle <laughs> falan böyle bir şeylere vurmaları, tepinmeleri, zıplamaları, üstlerini parçalamaları gerekiyor. Ama onlar yani naif çocuklar. Ne yapacağım size?
Yok.
Hayır, rol arkadaşın değil ama o senin.
İyi de nereyi kullanayım?
Rol arkadaşın değil ki o senin. Bir şey kullanma. Taktik alıyorlar. Sessiz konuşmalıyım.
Risk moda giremedim şu anda.
İşte kesiyoruz, kestik. Başarılı, başarısız, oldu olmadı artık sizin aşağıya yazacağınız, bu bir challenge'sa, Emir'se Emir, mavi gözlü olan, baby face olan Emir, daha erkeksi karakterimizse Bedran, Mardinli Bedran'ımız. Hangisinin oyununu daha çok beğendiyseniz aşağıya Emir ya da Bedran olarak seçeceksiniz. Birincisi böyleydi. Ben daha çok beden dilini kullanmalarını isterdim. Olmadı. Hadi ilk, ilk oyun olsun. Hadi ikinciye geçelim bakalım. Hepimizin başına gelebilecek bir ağlama. Yetişkinler için de gelmiştir. Hala da geliyor olabilir. Babanız size çok kızıyor ve haksız olduğu bir konu. Fakat o bir baba veya büyüğünüz olduğu için ses çıkaramıyorsunuz, bir şey diyemiyorsunuz ama içli içli ağlıyorsunuz. İçli ağla dedim, içine ağlıyor adam. <laughs>
İyi de gözlerimi saklıyorum utancımdan böyle.
Öyle şey mi olur? Baban sana saydırırken gözünü mü saklamak?
İyi de ağlarken ben utanırım.
O duygu şöyle bir duygudur. O sana sayıyor ve sen böyle tutarsın kendini. Hani bir şey diyeyim. Ben çok iyi bilirim o duyguyu mesela. Böyle dudaklarımı ısırırdım, cevap veremezdim ona. Hani titrerdim böyle ve gözlerim dolardı, ağlamamam lazım. Çünkü ben kendimi haklı buluyorum ama bir şey diyemezdim yani. Sen yap.
Kesin. Bence şimdi yönlendirmek gibi olmasın ama bence en başarılı ağlama buydu. İşte bunun gibi daha da arttırılabilecek şekilleri vardır bildiğiniz gibi ağlamanın. Şimdilik bana bu yeter. Umarım size de örnek olmuştur. Dediğim gibi bu challenge'ımızı burada bitiriyoruz ve e, aşağı yorumlarınızı bekliyoruz. Gene ben. Nasıldı? Oldu mu?
Vallahi ben acıların çocuğu Emrah'tım yani.
Ben çok iyi ağladım.
Kesin ben kazanırım.
Gayet güzel ağladım.
Eminim.
Bakacağız artık. Size kalmış. Göstermesi bizden, oylamalar sizden. Ağlama challenge'ımız da burada bitiyor. Bedran diyenler kaça? otuz üç nokta. <laughs> Bedran diyenler aşağıya Bedran yazıp kalp koysun. Emir diyenler Emir yazıp kalp koysun. Bakalım kim kazanacak? Bir sonraki challenge'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.